Sinan hocam.
Ne var?
Benim bir sorunum var.
Emin misin? Bir tane mi sorunun var?
Yani şu an bir tanesi çok önemli.
Nisan duş yapıyorum. Bir huzur ver ya. Bir huzur ver ya. Bir kere olsun rahat ver ya.
Ama işte benim de sorunum onunla ilgili. Benim tuvalete girmem lazım.
Bekle.
Ama bekleyemem ki. Zaten oradan şarıl şarıl su sesi geliyor. Ben tutamam ki.
Ya tamam. Of. Tamam bekle. Çıkıyorum.
Ay.
Ya Nisan, bak tam diyorum ki ne kadar iyi kız, sana kahvaltı hazırladı. Ne kadar şeker, acaba sen mi fazla sinirleniyorsun ama ne yapıyorsun, ne ediyorsun, beni çileden çıkarıyorsun. O evini de bir an önce ilaçlat. Tamam.
Geldi adam. Yukarıda zaten.
Geç. Geç.